Yıl 1976. UNESCO üyelerine bir öneriyle gelir. Öneri paketindeki bir cümleyi sizlere okuyalım. Bugün UNESCO'nun üzerinde çalıştığı bütün projelerin isim babası Mustafa Kemal'dir. Öneri nedir? Öneri ise onun doğumunun 100. yılında 152 üyeli UNESCO'nun 152 ülkenin devletleri aynı anda kutlasın önerisidir. Birden İsveç delegesi ayağa kalkar ve şöyle söyler: Ne yani dünyada bu kadar devlet adamı var, hepsinin doğum gününü böyle kutlayacak mıyız şeklindeki kinayeli sözlerine Rus delegesi ayağa fırlar, yumruğunu masaya vurur ve bu delegelere aynen şunları söyler: Genç delege arkadaşım, hatırlatmak isterim ki Atatürk öyle dünyadaki herhangi bir lider değildir. Bırakın onu bir yıl anmayı, her ülke, her problemimizde çare olarak aramalıyız sözlerine döktürtebilen bir Mustafa Kemal vardır. Sonra ne mi olur? UNESCO tarihinde ilk ve tektir. Hiç negatif oy yoktur. Hiç çekimser oy yoktur. 152 ülke şu metne imza atar. Hani İsveç delegesi demişti ya ne yani diye. O İsveç delegesi bu imzanın atıldığı gün mikrofona gelir ve aynen şunları söyler: Ben Atatürk'ü inceledim. Bütün ülkelerden özür diliyor ve ilk imzayı ben atıyorum. İşte o muhteşem belge diyor ki, Atatürk kimdir? Atatürk uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi. Olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir inkılapçı. Sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder. İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı göstermeyen, eşi olmayan devlet adamı. Türkiye Devleti'nin kurucusu. Var mı böyle bir metin? Bir filozof der ki, bir ülke için kıstas aradığınız zaman o ülkenin en büyük liderini gözden geçirin. Şu anda kıstas arayan ülkelere sanıyorum bundan daha iyi bir cevap, bir metin gösteremeyiz. İşte bu metin 152 ülke tarafından imzalanmıştır. Eşi olmayan devlet adamı metni. Peki daha sonra ne olmuştur? 151 ülkede hemen hemen bir yıl boyunca her yerde bu metni görebiliriz. Soruyorsunuz, o bir ülke kim? İşte o ülkenin adını vermeye bizim dilimiz maalesef varmıyor.